Canva ile QR kod nasıl eklenir? Her zaman olduğu gibi Canva uygulamasını açıp bir tasarım oluştur diyoruz. Herhangi bir boyutta, herhangi bir dosya türünde tasarım oluşturabilirsiniz. Ben mesela şimdi bir video boyutunda tasarım oluşturacağım. Senaryomda, benim videomda bir QR kod olmasını istiyorum. Canva'da QR kod eklemenin birden fazla yolu var. Sol tarafta uygulamalar sekmesine gittiğinizde uygulamaların içerisinde birden çok QR kod uygulaması göreceksiniz. Bunlardan adı QR kod olan şu an ekranda gördüğünüz Canva'nın kendi uygulaması ve tamamen ücretsiz. Bunu seçerek QR kod ekleyebilirsiniz. Yahut mesela QR kod yazacak olursanız QR yazdığım anda gördüğünüz gibi çok fazla QR kod uygulaması çıktı. Bunların bazıları Canva'ya ait değil, üçüncü parti uygulamalar ve ücretli. Mesela dinamik QR kod şu işe yarıyor. Sanırım, tabii siz bu videoyu izlediğinizde ne olur bilmiyorum ama 100 tane kadar QR kodu tamamen ücretsiz bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bakın bunların hepsi QR kod oluşturucu. Dinamik QR kodda 100 tane QR kodu oluşturabiliyorsunuz. Özelliği bunların düzenlenebilmesi, renklerinin vesaire. Ayrıca QR kodunuzu hangi cihazlardan okutmuşlar gibi istatistikleri toplayabilmeniz. Bunu buradan basit bir şekilde yapabilirsiniz. Kullanacağınız adresi link kısmına yazmanız, daha sonra farklı değişiklikleri yapmanız yeterli. Ancak dediğim gibi bunlar Canva'nın kendi uygulamaları değil, üçüncü parti uygulamalar. Dilerseniz bunları da keşfedebilirsiniz. Tavsiye ederim. Hepsi aynı şekilde çalışıyor. Ben size uygulamalar kısmına gidip Canva'nın kendi QR kod uygulamasının nasıl çalıştığını göstereceğim. Bakın burada QR kod yazan uygulamayı tıkladığımızda karşımıza doğrudan URL girişi çıkıyor. Merhabalar, bir 15 saniyenizi alacağım. Eğer bu konulara meraklıysanız, dijital beceriler konusunda, yapay zeka konusunda kendinizi profesyonel anlamda geliştirmek istiyorsanız 25 farklı eğitimin yer aldığı bir eğitim paketim var. Bununla alakalı daha detaylı bilgi videonun aşağısında şu anda indirimde. Bir bakın derim. Devam edelim. Ben gidip kendi internet sitemin linkini kopyalayacağım. Buraya geleceğim ve ekleyeceğim. Dilersem farklı değişiklikler yapabilirim. Mesela arka plan rengini kırmızı yapabilirim. Ön plandaki rengi mavi yapabilirim. Tamamen gözüksün diye iki uyumsuz renk seçtim bu arada. Bu ikisi çok kötü gözükebilir. Kenar boşluklarını artırıp azaltabilirim. Kodu oluştur dediğimde gördüğünüz gibi bir QR kod eklendi. Mesela arka plan rengini beyaz, standart bir şekilde ön plan rengini de siyah yapalım. Kenar boşluğunu da biraz daha azaltalım. Kodu güncelle diyelim. Gördüğünüz gibi kod güncellendi. Bu QR kod şu an okutulduğunda hemen çalışacaktır. Daha sonra Tasarımınız bitti, kapattınız, geldiniz. QR kod oluşturma bölümüne geldiniz. Bakın bu burada duruyor. Yani bunu düzelttiğiniz zaman tasarımınızdaki QR kod da güncellenmiş olacak. Ama bakın mesela buraya geldim. Canva.com'u kopyaladım. Geldim. QR kodu iyi izleyin. Yapıştırdım. Kodu güncelle dedim. Bakın kod değişti. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer dijital olarak kullanacaksanız QR kodu basit bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ama eğer matbu evraklarda, yani bunun çıktısını alacaksanız o zaman QR kodu güncelleyemezsiniz, değiştiremezsiniz. Matbu evraktakiler siz nasıl eklediyseniz öyle çalışacaktır. İnternet sitenizin içeriğini değiştirirsiniz ve insanların yeni görmesini istediğiniz siteye yönlendirebilirsiniz. Diğer dinamik QR kod gibi QR kod platformlarında bunları değiştirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi onlar Canva'nın değil, üçüncü parti uygulamalar. Onlara da mutlaka bir göz atın. Evet, Canva'da QR kodu böyle ekliyoruz. Kolay gelsin.